Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Mehdi seçimini kimden yana kullanacak? Zeynep yeni işinde neler yaşayacak? Eski sevgilisi mahalleye dönen Müjgan nasıl değişecek? Emine Faruk'tan ayrılacak mı? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Sizler de Doğduğun Ev Kaderindir dizisini seviyor ve takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Zeynep, Mehdi ile ilişkisinde yeni bir yol ayrımına girdi. Zeynep artık Benal'i hayatında istemiyor. Mehdi'nin çaresizliği ve bu duruma bir çözüm bulamaması Zeynep'i iyice sinirlendirecek ve Zeynep kendi yolunu çizmeye karar verecek. Zeynep'in gittiği psikiyatrist Gülseren Hanım onun aydınlanmasında ve kendine güven kazanmasında yardımcı olacak. İş hayatına atılan Zeynep, annelerini de yanına alarak ayrı bir eve taşınmak isteyecek. Mehdi'nin bebeği için her şeyi yapabileceğini fark eden Zeynep, Mehdi'yi terk etmek için hazırlanacak. Zeynep'in bu kararı vermesinde etkili olan diğer isim Emine. Emine Zeynep'e yol gösterdi ama kendisi de çıkmaz sokakta. Faruk'un kendine yaptıklarını hazmedemeyen Emine utandığı için mahalleye de geri dönemeyecek. Mahalleye dönen Müjgan'ın eski sevgilisi Burhansa işleri karıştırma peşinde. Benal'in en büyük destekçisi Müjgan artık kendi hayalleri peşinde koşup Benal'le fazla ilgilenemeyecek. Bu durum Benal ve Müjgan'ın arasını açabilir. Zeynep yeni işindeki patronu Barış Bey ile nihayet tanışacak. Oldukça mesafeli bir adam olan Barış zamanla Zeynep'ten etkilenmeye başlayacak. Bizlerden şimdilik bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Beğeni ve yorumlarınızla dizimize destek olabilirsiniz. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.